SARBAŞ şirketimiz geçmişte arkadaşlar biz göreve gelmeden önce hiçbir işletmesi olmayan, sadece lüks makam aracı kiralayan bir şirketti. Sermayesinin yüzde doksanını bu araç kiralamalarına veren bir şirketti. Nevzat Bey'in makam aracı o şirket üzerinden kiralanmıştı ve sermayesi zaten yoktu. Sonra biz arttırdık ve giderek şirket büyüyor. Ee, ve kar odaklı değil, insan odaklı, halk odaklı hizmet ediyor. Şu anda e, Gülümse kafelerimiz, kent lokantamız, işte birçok hizmetimiz bu şirketimiz üzerinden devam ediyor.
Şöyle yapalım mı? Dönüşte, ha, dönüşte uğraşacağım, telefon sana.
E, dolayısıyla burada da sermaye arttırımı şirketimizin mal varlığını kaybetmemesiyle alakalı, borçlarıyla alakalı değil.
Açıklama yapacak, açıklama yapacak. Evet. Dönüşte, dönüşte.
Bu yasa gereği yapmamız, Türk Ticaret Kanunu'na göre yapmamız gereken artışlardan bir tanesi.
Önce oraya geçecek. Orada da şu an bekliyor.
Ayrıca özellikle bir şey düzeltmek isterim.
Sen dönüşte misin?
E, Hayrettin Bey kelimelerle, cümlelerle oynamayı çok seviyor.
He?
E, sanki böyle yüz yetmiş milyon kredi çekmek istiyorsunuz, yirmi beş milyon da oraya aktarmak istiyorsunuz gibi cümleler kurdu.
Tamam o zaman. Oraya bak arkadaşlar, konuyu söylüyorum. Gerçek gerçek zanlı bakanlık yok olduğu iddialar var.
Bu bir kere algıyı değiştiren ve ne yazık ki insanlara yanlış bir algı empoze, empoze eden cümlelerdir. Biz yüz yetmiş milyon kredi çekmek istemiyoruz arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Belki de çekmeyeceğiz. Belki ihtiyacımız olmayacak. İhtiyaç olursa tabii ki o anlık ihtiyaca göre çekeceğiz. Ama şu andan daha biz kesin yüz yetmiş milyon kredi çekiyoruz diye bir durumumuz yok.